Evet, tatile çok sık, sık gidildiği bu dönemlerde, özellikle denize girildiği bu dönemlerde en sık karşılaştığımız durumlardan biri de dış kulak yolu iltihabı. Ee, neden dış kulak yolu iltihabıyla karşılaşıyoruz? Genellikle yüzücülerde, çocuklarda sık olmakla birlikte her insanın dış kulak yolu iltihabıyla karşılaşması mümkün. Niçin? Çünkü tatilde yazın aşırı sıcakta aşırı terlemelerden olabilir. İşte sık banyo, duş almaktan olabilir. Sık denize girmekten olabilir. Kulak, dış kulak yolu hep ıslak kalıyor. Islak kaldıkça bir takım mikroorganizmalar kolayca yerleşebiliyor ve ufak bir karıştırmak, çünkü kaşıntı oluyor, karıştırmakla birlikte ufak yapılacak bir tahriş ciddi bir dış kulak yolu iltihabına dönüşebiliyor. Genellikle bu çok hani e, masum, yani seyri olarak ve kolay birkaç günde iyileşebilen, e, hani korkulmayacak bir durum ama çok şiddetli bazen ağrısı olduğu için, hatta dayanılmaz derecede şiddetli ağrısı olduğu için karşımıza e, bir büyük bir olay gibi çıkıp acillere taşınılıyor, acilde tam tedavileri yapılamıyor, yanlış yönlendirmeler, yanlış tedaviler veriliyor ve hastalarda çok problem ortaya çıkıyor. Kimlerde daha sık görüyoruz? Daha önce de bahsettiğim gibi yüzücülerde, çünkü onlar çok sık yüzdükleri için, sürekli ıslak kaldığı için bu durumla karşılaşabilir. Çocuklarda çok sık görüyoruz. Çünkü yetişkin bir insan ne yapar? İşte günde iki defa girer, böyle yarımşar saat yüzer ve çıkar. Yani böyle cıp cıp gir çık gir çık, böyle koş oyna atla çık atla çık. Yani günde bir yirmi, otuz, kırk kere denizin kenarında veya havuzun kenarındaysa girip çıkmaz. Genellikle belli bir program dahilinde girer, işte belli bir miktar süre yüzer ve sonra çıkar. Ama çocuklar öyle değildir. Çocuklar birbirini kovalarken işte atlarlar, çıkarlar, tekrar oynarlar, giderler, gelirler, girerler, çıkarlar, girerler. Belki günde yirmi, otuz, kırk kere suya girip çıkabilirler. Böyle bir durumda tabii ki kulağın daha çok ıslak kalması mümkün oluyor ve aynı şekilde özellikle çocuklar o arada tutar, kurulanırken yere düşen havluyla alır, kurularken kulağına bulaştıracağı bir enfeksiyonda kolay yerleşimi ve kolay bu şekilde dış kulak yolu iltihap olmasına yol açıyor. Onun için çocuklarda sık görüyoruz. Tabii bu arada sık duş alınması da yine bu işin kolaylaştırıcı yönü. Nasıl ayırabiliriz? Bakın genellikle dış kulak yolu iltihabında hep orta kulak iltihabı var. Özellikle de çocuk ise, hani çocuklarda kışın da orta kulak iltihabı çok sık oluyorsa, yaz tatilinde de böyle bir durumla karşılaştığında gidilen acildeki bir yerde veya neyse Yanlışlıkla orta kulak iltihabı diye düşünüp işte kışın da olduğu için çocukta ondan paralellik kurup o tarz bir tedavi yoluna gidilebilir. Bu aslında çok yanlış ve sık karşılaştığımız bir durum. Bunu şöyle ayırabiliriz. Aslında basit bunun ayrımı. Hani bunu bir sağlık çalışanı ayırabileceği gibi hastalarımız kendisi de ayırabilir. Orta kulak iltihabında, yani kışın daha çok yaşanılan orta kulak iltihabında kulak kepçesinin hareketiyle kulak ağrısı çok değişmez. Hani hafif artabilir ama çok fazla artmaz. Ama dış kulak yolu iltihabında bırakın bunu oynatmayı, dokunamazsınız. İnanılmaz şekilde kulak kepçesine dokunmakla ağrı duyarsınız. Bu dış kulak yolu iltihabıdır. Veya kulağın önündeki şu tragus, tıp olarak tragus dediğimiz çıkıntıya dokunduğunuz an e, fırlar yerinden ağrıdan. Yani bu dış kulak yolu iltihabıdır. Ve dış kulak yolu iltihabında o geniş ağızdan verilen antibiyotiklerin falan ki orta kulak iltihaplarının çoğunda da gerek yoktur. Dış kulak yolu iltihabında hiç gerek yoktur. Genellikle lokal, yani kulakla kullanacağımız temizlik ve pansuman şeklinde kullanılan damlalarla veya kremlerle tedavi etmek daha doğru olacaktır. Ee, bu açıdan neye dikkat edebiliriz? Ee, hani çocuklar tamam oyunlarından geri bırakmayabiliriz ama kullanacağımız malzemeler açısından havlular, işte çocukların hani yere düşürdüğü, aldığı veya birbirine verdiği havlular değil de biraz daha hijyenik kalmalarına, kurulanırken kulaklarıyla işte kulaklarını temizlerken falan daha e, temiz, kendine özgü, yere düşmemiş işte e, havluları kullanmasına dikkat etmeliyiz. Tabii ki e, gireceğimiz havuzun temizliği, denizin temizliği de işin diğer büyük yanı. E, bunlara dikkat edersek tatilimiz de huzurumuz kaçmamış olur.